Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta arşiv nerede bulunur, arşive nasıl erişim sağlayabilirim bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle sol üstteki profil simgenize dokunarak, profil resminize dokunarak daha doğrusu profilinize girin. Profil resminizin altındaki e, burada neye dokunacaksınız? üç nokta simgesine dokunacaksınız. Buraya dokunduğunuzda hareketler dökümüne dokunun. Hareketler dökümüne dokunduğunuzda burada arşiv bölümünü göreceksiniz. Arşiv bölümüne dokunun. Arşiv bölümü karşınıza gelecek. İşte hikaye arşivi, çöp kutusu, e, burada arşive aldığınız işte e, filtreler vesaire. Yani arşive bu şekilde kolaylıkla erişebilirsiniz. Dediğimiz gibi zaten ekrandaki adımları sizlere söyledik. E, profilin resminizin altındaki üç çizgi butonuna dokunduğunuzda arşive direkt olarak erişim sağlayabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.